Dikilmiştir. Ayrıca e, Ahmet Şah zamanında da bunların her birinin birinde bir tane alim oturmuş. Fıkıhçısı, kelamcısı, felsefecisi, fizikçisi, kimyacısı. Her birinin birinde, evet, her birinin birinde on altı tane alim oturmuş toplam caminin içinde.
Bu direklerin her bir alim.
Mihrabımızla minberimiz başlayalım. Minberimiz abanoz ağacından yapılmıştır. Minberimizi yapan ustanın ismi İbrahimoğlu Ahmet. Dedim ya, hep mimarların ismi Ahmet. Minberimizin üzerinde on altı tane hadis-i şerif, üç tane ayet-i kerime, üç tane de kimlik bilgisi vardır. Abanoz ağacından yapılmıştır. Neredeyse çivi hiç kullanılmamıştır. Çivi, çivi sağlamlaşıyor. Çelikten sağlam bir özelliğe sahip. Minberimiz yapılmadan önce üç sene hayvan pisliği içerisinde bekletiliyor. Asit özelliği olduğu için içindeki her haşerat ölsün diye. Ondan sonra yedi sene de su içinde bekletiliyor. Ondan sonra işleniyor. Toplam on beş senede yapılmış. Şurada şu çalınan kapıların,
Vay zalimler vay.
evet, on iki tane yuvarlak var. O on iki tane yuvarlak Anadolu'daki on iki tane beyliği simgeler. Selçuklular zamanında Anadolu'da on iki tane beylik yaşıyormuş. Onları simgeler.
Onlar da Selçuklu değil mi hocam?
Bunlar yani men, Mengücekler, me, me, Mengücekler, Germiyanoğulları, Candaroğulları.
Beylikler.
Yani Selçuklular zamanında on iki tane beylik yaşıyormuş. Onu ifade, onu ifade etmek istemiş. Burası beş kısımdan oluşur. Üstte altı tane şekil vardır. beş kısım İslam'ın beş şartını temsil eder. Alttaki altı tane şekilde imanın altı şartını temsil eder. Şuradan başlayayım. Bura manevi bir Alan. Burayı Üstad boş bırakmış. Şuradan alttan başlayarak Bismillahirrahmanirrahim yazılı. Bu değişik bir yazı stiliyle, küfü yazısıyla buradan başlar sona iner. Üstad burada demek istedi. Şurada boş kalpler var. Üste doğru kalpler dolulaşıyor. Üstad burada demek istemiş ki namaza durduğunuz zaman kalbinizden dünya ve her şeyi atacaksınız. Kalbiniz bomboş olacak. Böyle gördüğünüz gibi boş kalpler var. Üste doğru çıkınca kalpler dolu. Sadece kalbinizi Allah sevgisiyle dolduracaksınız. Evet, gördüğünüz gibi kalpler dolulaşmış. Üstad burada bunu ifade etmek istemiş. Şurada görürseniz hocam iki tane elif var karşılıklı. Üstte de iki tane elif var karşılıklı.
Hani hocam?
Elif harfleri. Üstte de tam şöyle duran bir şekil var. Hocam gördün mü en üsttekini?
Evet.
Evet.
Lehi kelimesi. Ters çevirdiğin zaman lehi oluyor. Toplam Allah'ü.
Evet.
İkisini birleştiriyor Üstad burada. Burada bir de size bir şey daha anlatayım. Şurada ters lale motifleri var. Ters lale motifini kolay kolay hiçbir yerde göremezsiniz. Pek nadir bulunur. Ters lale, lalenin anlamı da eğer Allah'tan yüzünüzü aşağıya çevirirseniz hayvanlardan aşağı olursunuz. Eğer kalbinizi ve kalbinizi ve yüzünüzü Allah'a çevirirseniz Peygamber Efendimiz misali meleklerin dahi üstüne çıkarsınız demek istemiş Üstad burada. Şurada
O son iki farzı anlayamadım hocam.
abi bak burası beş kızından bulmuş. Bu İslam'ın beş şartı. Üstte altı tane var. O da imanın altı şartı. Toplam böyle anlatsam size anlarım. Karışık abi. Ben size kısa detaylı anlatayım da. Şurada mesela aydınlatmak için kullanılıyormuş.
Allah Allah.
Şurada biraz şöyle gelelim abi. Şu gördüğünüz sadece iskeleti kalan yerde Şah Makbari. İşte
Bak orada kıyamda, burada secdede.
Şah Makbari. Ahmet Şah buradan, buradan girermiş. Namazını kılar çıkarmış. Hiç kimseye görmeden. Eğer kapıdan girse hocaları mevcut. Sonuçta padişah giriyor. Ne kadar da hoca olursa olsun ayağa kalkıp rahatsız olacaklar. Yani büyüklenmek amacıyla değil, saygı amacıyla yaptırmış burayı. Burada çok şakşaklı bir yermiş, cavcavlı bir yermiş. Kırkızlıktan hiçbir şey kalmamış. Sadece bir kuru iskeleti kalmış. Abanoz ağacından süslüymüş yine. Caminin yaklaşık iki yüz parça malzemesi çalınmış. Şöyle gidelim. Baktığın zaman her yerde değişik bir küp taş stili görüyorsunuz. Tekrar geri döndükleri zaman alırlarmış. Bunlar da sadaka taşları. Hadis-i şerife rivayet birer verdiğini birer görmesin misali. Buraya koyduğunuz zaman aldınız mı, verdiniz mi belli olmuyor. Yani zengin, o zaman zenginlere koyarlarmış sadakalarını. Fakirleri de alırlarmış ama ihtiyacı kadar alırlarmış. Şu gördüğünüz yukarıdaki sarkık tonoz taşlar ise Sesi yutan taşlar. İçeride cemaat rahatsız olmasın diye dışarıdan ses gelince sesleri yutan taşlar. Şunlar. Amca göremedim herhalde sen.
Gördüm canım. Şu sarkıyor yukarı.
Yumurta küresi gibi. He. Üstadlar burada demek istemiş ki Allah'ım senin huzurunda herkesin gücü, kuvveti ve ilmi aciz kalır. Bütün gücümüzü, kudretimizi ve ilmimizi senin eşiğine bıraktık, huzuruna çıktık demek istemişler. Anlatmış. Ayrıca üç tane hayat ağacı motifi vardır burada. Onları da ifade etmek istemiş. Şuradan başlayayım ben size. Ayrıca burası bir tıp merkezi dedim. Cami ve şifaneden oluşuyor. İnsanın birçok iç organını sergilenmiştir. kırk altı tane yıldız vardır. Kromozom sayısı kırk altı bildiğiniz gibi. Bunları işlemiş. Şurada bu Hristiyanların sonsuza kadar giden hayat ağacı motifi. Burada Kamalı haç kullanmış.
Efendim zaten.
Kamalı haçla Bismi Allah yazmış.
Ha, uçağa gidelim ya.
Böyle sonsuza kadar gider.
Gidiyoruz. Gidiyoruz evet tamam.
Bu ise biz Müslümanların hayat ağacı motifi.
Yok dayı, yok dayı. Tamam.
Gördüğünüz gibi üstte ayçiçek yaprakları genişleyen bir alem. Üstad Müslümanlığın böyle genişleyeceğini bu taşta ifade etmek istemiş.
Allah işe gelmiş de varsa bir dayı bulamadım.
Bu da Hinduların hayat ağacı motifi.
Ben gelmem dayı.
Hindularda Allah'a saygı göstermenin en büyük şeyi aç kalmaktır.
Allah ne gelirse dayı ben gelmem.
Üstad burada otuz iki tane makam çizmiş.
Aynen, aynen. Aynen kanka ben gelmiyorum.
Bu otuz iki tane açlık, açlık makamından geçeceksiniz.
Çok merak etme dayı ben gelmem.
Ondan sonra Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkacaksınız demek istemiş.
Yok tamam dayı.
Böyle otuz iki tanedir. Ayrıca Selçuklu yıldızlarıdır bunlar.
Yok dayı ayıp ettin ya bu sefer öyle değil.
Burada Üstad cehennemi de anlatmak istemiş derdim ya abi size.
Getireyim mi?
Şu ters sekizler sonsuzluk işaretleridir. Sonsuzdan gelen sonsuza gider.
Vallahi mi?
Altta yanan bir ateş, üstte kaynayan bir kazan.
Ya burada belki gelebilirim ya.
Gördüğünüz gibi Üstad burada şeylerin üstüne, kolonların üstüne hiçbir şey işlememiş.
Hayır dayı bakarız dayı dayı.
Bomboş. Üstad burada demek istemiş ki cehennemde ateşten başka hiçbir şey yoktur.
Dayı tamam orayı kenara gördüm.
Amellerinizi ona göre işleyin ve dikkat edin demiş.
He.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey işlememiş.
Tamam.
Ayrıyeten kaynayan kazan Anadolu'da bolluk ve bereketin simgesidir.
Tamam ben söyleyeyim abi. Tamam dayı.
Bunlar yatay ve dikey elif harfleri amcacığım.
Dayı dayı ben sana
Yatay ve dikey elif harfleri.
dayı
Altta bir vazo içinde sarmaşık çıkıyor.
Görüşürüz abi ben gittim ya.
Elif harflerini komple sarıyor.
Tamam görüşürüz.
Üstad burada demek istemiş ki sarmaşığın elifleri sardığı gibi siz de Allah'ınıza ve dininize böylece sarılın demek istemiş.
Görüşürüz.
Ya bir tesadüf daha var. Cami sekiz yüz sene önce alttan ısıtılıyormuş. Öyle bir sisteme sahip. Şu ayna gibi gördüğünüz şekil caminin alttan ısıtmasının projesidir.
Şu en üstte bir tane ördek var. Görebildiniz mi? O şeyin hemen ayna gibi olan şeklin köşesinde bir ördek var. Görebildin mi? Önce.
Hangisi?
Üstte üstteki.
Zirvede.
Zirvede evet, şurada. Şu kırık taşın altında da e, balıkçı kuşu var. Ayrıca tam kırık taşın altında. Cehennem kolonu dedim ya, onun tam altında. Evet, bunların bir hikayesi var hocam, bilirsin sen. Cenab-ı Allah dünyayı yaratacağı zaman bu balıkçı kuşuyla ördeği yanına çağırmış. Demiş dünyayı yaratacağım, bana denizin dibine dalıp balçık getireceksiniz, çamur. Dünyayı hak edeceğim. Bu ikisi de tabi suyun dibine dalıyor. Ee, ördek gagama ölürüm diyor. Ve çamur almadan Cenab-ı Allah'ın karşısına çıkıyor. Ondan ördeği cennetin en baş köşesine işlemiştir. Balıkçıl kuşunu da cehennemin bir köşesine atmıştır. Ayrıca medresenin kapısında da balıkçıl kuşu vardır. Üstad burada demek istemiş ki sen git medresede eğitimini al gel, belki ondan sonra cennete girersin demiş. Bir köşeye atmış. Üç satırlık kitabede de caminin gerçek tarihi burada yazılıdır. Şahinşahoğlu Ahmet Şah, Allah'ın affına muhtaç, aziz kul, adaletli melik. Ayet-el Kürsü'nün bir şeyi vardır. Allah la ilahe illallah diye orada yazmaktadır. Evet. Şu iki tane gördüğünüz sarkık tonuk taş ise caminin hoparlör taşları. İçeride Kur'an.